Aa, merhaba Elsa. Merhaba. Aa, bu köpekler de ne böyle? Ben bunlara bakıcılık yapıyorum. Onları dondurma yemeye getirdim. Aa, ne kadar da şirin köpekler böyle. Defne ile o zaman size çok güzel dondurmalar yapalım. Değil mi Defne?
Evet. Şimdi.
Köpeklerin neli dondurma ister? Bilemem ki. Bir tanesi limonlu, bir tanesi çilekli, bir tanesi de fıstıklı olsun. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım. Önce limonluyu yap Defne. Ay, bu tatlı köpüşler dondurmayı çok seviyormuş. Hadi bakalım. Defne şimdi dondurma yapıyor. Merak etme Elsa, birazdan hazır olur. Evet, şimdi dondurma çıkacak. Hadi bakalım Defne. Vay, bu limonlu dondurma. Ne kadar da güzel. Nefis. Evet, bu unicorn kıyafetlinin olsun. Ay, çok beğendi Elsa. Şimdi çilekliyi yapacağız.
Çiki.
Hadi bakalım. Onu da bu timsah kostümlü olana yapalım. Onun için de şöyle kap koyalım şuraya. Evet.
Şimdi geliyor.
Evet, hadi bakalım, çok heyecanlıyız. Çilekli dondurma geliyor. Evet, geliyor. Vay canına. Evet.
Al bakayım.
Ay, bu da çok sevdi. Şimdi fıstıklı dondurma yapıyoruz Elsa. Son köpeğimize de fıstıklı yapıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
Çıksın.
Defne şimdi fıstıklı dondurma yapacak. Onunkisi külahta olacak. Külahta seviyormuş Defne o köpüş. Külahını da yemeyi seviyormuş. Evet, fıstıklı dondurma geliyor. Hop. Ay ay, bu dondurma çok büyük oldu. Vay, bu köpek çok şanslı. Hadi Defne, ver bakalım bu köpüşe de.
Al bakayım.
Bu köpüş de Uğur Böceği kostümlü.
Elsa, sen de dondurma ister misin? Ay, isterim aslında ama ben çubuklu dondurma seviyorum. Tamam, sana da çubuklu yapalım o zaman. Neli istiyorsun? Gökkuşağının bütün renkleri olabilir mi? Aa, olabilir.
Ayı.
Tamam, Defne sana yapsın. Şimdi Defne sana rengarenk buzlu bir dondurma yapacak Elsa. Hadi bakalım.
Önce kırmızıyı yapayım.
Evet, önce kırmızı.
Kırmızı.
Biraz yeşil.
Yeşil.
Evet. Evet. Birazcık sarı. Birazcık da mavi.
Tamam.
Hazır mısın Elsa? Hazır mısın Elsa? Evet, çok heyecanlıyım. Acaba gökkuşaklı dondurma nasıl olacak? Hadi bakalım Defne. Elsa'ya dondurmasını verelim. Çok heyecanlanıyormuş. Bakalım.
Al bakayım Elsa.
Ah, ne kadar büyük ve güzel bir dondurma. Bayıldım Defne. Dondurma dükkanın çok güzelmiş. Köpekler de dondurmalarını bitirmiş. Ay, hatta bir tanesi tadını çok beğenmiş. Hemen uyuyakalmış, bayılmış. Ay, çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek?
Ben artık köpeklerimi alayım, gezdireyim, tuvaletlerini yapsınlar, eve götüreyim.
Tamam, güle güle.
Görüşürüz. Hadi gidelim köpüşler.
Bu yeri toplamam lazım. Dükkan çok dağıldı. Kırmızıya, yeşile, maviye, sarıya.
İşte oldu. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.